Değerli arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Karadeniz'de Ukrayna'ya bağlı savaş araçlarının iki petrol tankerine saldırdığını biliyoruz. Türkiye bu saldırılardan sonra çok doğru ve yerinde bir açıklama yaptı. Dedi ki benim münhasır ekonomik bölgemde kimse kimseye saldıramaz. Herkes ayağını denk alsın. Biz bu işleri biliriz. Bu işlerin ucunu kaçırırsak bütün bir bölge cehenneme döner. O yüzden yapmayın diye e, bir uyarıda bulundu. Kime? Kiev'e. Ukrayna ile ilişkilerimizin iyi olduğunu düşünecek olursak bu doğru bir davranış. Çünkü birinin bunu söylemesi lazım. Sivil araçlara saldırı risklidir. Ve bu bir savaş metodu haline gelirse altından kalkamayız. Altından kalkılamaz. Efendim Ruslar da işte gidiyorlar sivil e, enerji alanlarını bombalıyorlar. Doğru. Onların da orayı bombalamaması lazım. Yani esasında bu savaşın bütün e, dengesi, bütün varlığı kopmuş gidiyor. Derlenip toparlanacak bir hali kalmamış vaziyette. Böyle. Yani gerçekten böyle. Şimdi bir tek e, tanker daha vuruldu. Yine Ukrayna vurmuş. Ama bu sefer Rus bandıralı, Rus bayrağı taşıyor ve galiba petrol değil de ayçiçek yağı taşıyormuş. Galiba diyorum, daha henüz ben bu videoyu hazırlamaya başladığımda kesinleşmemişti. Şimdi bu Karadeniz'i cehenneme çevirir. Cem Gürdeniz de anlatıyor. Denizciler bu işleri iyi bilirler. Eğer bu böyle başlar da böyle devam ederse Rusya'nın karşı tedbirlerinin ve karşı ataklarının gelişmemesi mümkün değildir. O, o geliştikten sonra <coughs> biz bunu, ben genç bir gazeteciydim seksenli yılların başlarında, e, bizzat yaşadık o dönem. Hürmüz Boğazı'nda tankerler savaşı. İran-Irak Savaşı sırasında Hürmüz Boğazı'nda ki dünya petrol akışının bir numaralı merkezi olarak bilinen orada gün aşırı bir tanker vurulmaya başladı. Irak vuruyor İran'a petrol, İran'ın petrol taşıyanını, İran vuruyor Irak'ın petrol taşıyanını. Bu zaman içinde bütün dünyada müthiş bir ekonomik krize kadar gidecek bir sonuç doğurmuştu. Şimdi deniz ticaretine dönük müdahaleler gerçek anlamıyla dünya ekonomisine ve küresel yapıyı tehdit eder. Tedarik zincirlerini kırar. Tedarik zincirlerinin kırılması, fiyatların yükselmesi, bütün dünyada enflasyonun tırmanması anlamına gelir. Hele hele Hürmüz Boğazı veya Babülmendep gibi bölgelerde yaşanılırsa bunlar tam anlamıyla bir enerji krizine yol açabilir. Bu nedenden dolayı Karadeniz bir savaş bölgesi oluyor. Bugüne kadar üç yıldır Türkiye'nin de ağırlık koymasıyla Karadeniz gibi bizim için hayati önemdeki bir alanın, bir stratejik alanın savaş bölgesi olduğu olmasını büyük ölçekte önlemeye çalışmış idik. Fakat gördüğüm kadarıyla durum giderek vahimleşiyor. Bu Karadeniz'deki savaşla beraber Doğu cephesindeki savaş da tırmanıyor. Rusların ileri sürdükleri açıklamalar biraz abartılı. Daha önce de ifade ettim ama Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Ukrayna özel temsilcisi Steve Witkoff'la damadı Jared Kushner'in bugün, yani iki Aralık günü Moskova'ya indiği sıralarda Putin'in resmi yine askeri üniformasıyla bir takım açıklamalar yapması dikkat çekicidir. Ee, pazartesi akşamı bir komuta merkezine yaptığı ziyarette askeri üniforma giyen Putin, bir zamanlar Ukrayna ordusu için önemli bir lojistik merkezi olan Pokrovsk'un ele, ele geçirilmesini önemli olarak niteledi. Şimdi bunu niteledi ama bırak Ukraynalılar reddediyorlar ama ben onu da önemsemiyorum. Ama bağımsız kaynaklar da daha Pokrovsk'un doğru düzgün yüzde otuzunu kontrol ettiklerini, yüzde yirmisinde çatışmaların devam ettiğini ve Ukrayna ordusunun bölgeden çekilmediğini de ifade ediyorlar. Bunu niye yapıyor? Bir psikolojik üstünlük sağlamak için. Şimdi geliyor ya Witkoff'la Kushner. E gelsinler bakalım. Şimdi onlarla oturacak. E ben savaşı kazanıyorum kardeşim. Sizinle niye oturdum, niye konuşuyorum onu da bilemiyorum diyecek. Esas meselesi bu. Ee, Ukrayna ordusu tamamen reddediyor şeyi. Ve bazı ilerlemeler kaydetti ancak birçok saldırı eylemi ve operasyonu gerçekleştirmesine rağmen bu operasyonlarının hiçbirinde başarılı olamamıştır diye de net bir açıklama e, oluşturmuşlar. Şimdi Witkoff'la Kushner e, hafta sonunu Florida'da geçirdiler. Yanlarında Marco Rubio da vardı, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı. E, Zelenski'nin özel olarak seçerek gönderdiği e, bir heyetle e, Witkoff'un, o da emlak kralı biliyorsunuz. Yani Trump yönetiminde fakir adam yok. Emlak kralını bir malikaneyi andıran ofisinde e, oturmuşlar, uzun uzun konuşmuşlar. Trump'a göre çok başarılı bir süreç yaşanıyor. Zelenski ve Ukraynalılara göre idare eder bir gelişme sağlanmış vaziyette. Fakat e, Dimitri Peskov'dan gelen bir açıklama zaten bu işin ne yaparsanız yapın olmayacağını göstermesi bakımından önemli. Çünkü Dimitri Peskov e, Ukrayna'nın egemenliğini ciddi şekilde aşındıracak kapsamlı talepler açıkladı. Yani e, o, o, onları kabul ettiği an Batı, Amerika ve Ukrayna zaten Ukrayna'yı bir daha almayalım gündeme. Yani verelim tamamen Belarus gibi Rusya'nın ayrılmaz bir parçası olsun. Herkes rahat edecek gibi gözüküyor. Yani şey anlamında, mecazi anlamda. Putin'in e, tek bir hedefinin olduğunu söyledi Peskov. Bu harekat, onlar hala savaş demiyorlar, Ukrayna harekatı diyorlar. Bu harekat başladığında koyduğumuz ne kadar e, gündem maddesi varsa onları e, aynen koruyoruz ve e, onlar gerçekleşmeden hiçbir barış anlaşması yapmaya niyetimiz yok dediler. Ve gerçekten de Moskova'nın Amerika ile Ukrayna arasındaki son görüşmeleri çıkmaz sokak olarak gördüğünü ve Kiev'in teslim olmayı reddettiğini e, belirten Pravda gazetesi, Amerika son on gün içinde üçüncü kez Ukrayna'ya baskı yapmaya çalıştı ve Washington bir kez daha başarısız oldu diyerek Putin'in olayları ne kadar yakından izlediğini göstermiş oldu. Hoşça kalın.